Dersim merkezde bulunan Milli Köyü'nün yakınlarındaki e, taş ocağıyla alakalı. E, Milli Köyü'nü bilmiyorum, bilir misiniz? E, çevresinde ve içinde birçok kutsalımızı barındıran bir köy aynı zamanda. E, kendi içinde e, bunu pil dediğimiz, yani büyük ev, e, Sultan Padişah'ın e, mekanı dediğimiz bir ev var. Orada e, yüzyıllardır insanlar e, cem tutmakta. Aynı zamanda e, köyün dışında e, Mezela Devreş dediğimiz Devresimiliz'in sır olduğu bir yer var. E, o mekan e, genel olarak e, bir ikrar alanıdır. E, taşın, börtü böceğin, e, çiçeğin, ağacın, e, pirin, talibinin, mürşidinin birbirine e, ikrar verdiği ve bu ikrarı yaşattığı e, bir ortam olarak, bir hafıza mekanı olarak biliniyor. Ve bu hafıza mekanı e, yıllardır sessiz, sakin, gerçekten olması gereken bir e, e, normalde e, yaşıyordu. Fakat on beş yıldır e, o, köyün yakınlarında açılmış olan bir e, e, taş ocağı var. Bu taş ocağı hem insanlara hem de e, e, yani köyün sakinlerine hem de e, bu kutsalımızı e, tehdit edecek, e, yani e, yok edecek boyuta kadar ulaşmış durumda. Milli Köyü'nün e, bir yönüyle de önemi şu, o, Dersim'in önemli e, ozanlarından, şairlerinden Sili Kız'ın doğduğu, büyüdüğü köy, yani evinin olduğu köy ve kendi mezarı da yine bu e, Mezela Devres dediğimiz, yani Devriş, e, Devreş Miliz'in mekanının olduğu yerde, yani o, o onunla aynı e, mezarlıkta. E, yine köyün içindeki büyük evde e, yüzyıllardır e, cemler tutuluyor. Yani aynı zamanda e, bizim e, Alevi Kızılbaş hafızasının, Alevi Kızılbaş e, inancının, ritüellerinin yaşatıldığı bir yerde, içinde ocağımıza ait e, birçok e, manevi e, eşyalar bulunmakta. Bunlar e, geçmişin izlerini günümüze kadar taşımakta, e, getirmekte. Kutsal mekanlar bizler için neyi mi ifade eder? Kutsal mekanlar bizim gibi birçok acıdan geçmiş, travmalar yaşamış toplumlar için aslında çok şey ifade eder. Çünkü bizim Derinleşebildiğimiz, gerçekten e, kendimizle hesaplaşabildiğimiz, o içimizdeki hak ile muhabbet edebildiğimiz e, ve bunun sonucunda e, kendimizle rızalaşabildiğimiz, vicdanımızı rahatlatabildiğimiz ortamlardır. Bu ortamların yok olması demek insanımız üzerinde yaratılmış travmanın, baskının bir şekilde e, artık e, dışarıya vuramaması demektir. Çünkü biz kendimizi o kutsal mekanlarda en iyi ifade ederiz e, ve o kutsal mekanlarda ağlarız, bağırırız, çağırırız ve içimizdeki acıyı, sevgiyi, içimizdeki çelişkileri dışarı vururuz. Çünkü o mekanda artık bir ikrar ortamı oluşmuştur. Yani tüm canlılar e, birbirine ikrar vermiştir. Aynı zamanda e, var olan bir vadinin ya da bir dağın e, varoluşu, yani devriyesi diyebiliriz, E, belki de e, milyonlarca yılı almıştır ve biz böyle bir yapıyı e, üç beş yılda tamamen e, yok etme cesaretini gösteriyoruz. Yani e, tamamen e, binlerce hafızayı, belki yani e, zamansal olarak binlerce yılın e, e, hafızasını bir kerede yok ediyoruz. Oradaki dağın, taşın, çiçeğin, böceğin, kuşun, ağacın her birinin ayrı bir belleği vardır. Ve bu bellek de bizim inancımızın temellerini oluşturur. Bu yüzden orada tahrip edilen yalnızca doğamız değil, aynı zamanda e, ya da e, kirletilen suyumuz değil, aynı zamanda inancımızdır. Burada yaşatılan e, sadece bir doğa katliamı veya bir doğa cinayeti değildir. Aynı zamanda bir kutsal mekan tahribatı söz konusudur. Yani Alevi Kızılbaş Rahak felsefesine baktığımız zaman cümle can birdir. Yani bunu Daimi Baba'nın sözlerinden mesela en basitinden cümle alem bir imiş bilmedim diyor. Ya da e, bizim Virani Baba'ya baktığımızda mesela e, gafil olma cümle cihan bir vücut diyor, yani birdir. E, aynı zamanda Yunus'tan da e, e, yani cümle canın oradaki o habitattaki, o doğadaki cümle varlığın bir olduğunun hepsinin toplamına hak denildiğini biliyoruz. Eğer biz oradaki doğayı bu denklemden çıkarırsak gerçekten Aleviliğimiz eksik kalır. Yani Alevilik sadece insanı kutsal gören bir inanç değil, tüm doğayı kutsal gören bir inançtır. Bundan kaynaklı e, doğa tahribatlarına en acil şekilde müdahale etmesi gereken, karşı durması gerekenler de e, bizleriz. Bizler Bunun önüne geçmek istiyoruz. Bundan dolayı Change nokta org'da bir e, imza kampanyası başlattık. Tüm aydınlarımızdan, sanatçılarımızdan, e, insanlarımızdan sadece Dersim bölgesi için değil, Dersim dışındaki gerçekten doğa severlerden, e, gerçekten kendi inan, e, inancına düşkün, Kızılbaş inancına düşkün insanlardan e, destek bekliyoruz. Çünkü orası bizim için bir hafıza mekanıdır.